Efendim. Se se Ne anlatsan bak? Şu balıklara bak. Nasıl da besliler. <laughs> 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 evet gel oğlan. Yaklaş bakalım. <laughs> Çama ızgara balığımız var uysuzcuğum. Anne anne o O Selamun aleyküm arkadaşlar. Uyanın sizi uyuşuklar. Ne oluyor lan? Belki bununla dikkatini dağıtabilirim. Hani, hani görmüyorum, hani, hadi görmüyorum hadi kaç Nerede bu formül? O sana, sanana. Sanana sanana sana bak. Sana, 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 Yakalayın kelalanı. Seni yaramaz. Arkalık! Tut şunu. <laughs> Hadi gel de yakala. <laughs> Nerede şu Bilge Can dedenin gözlüğü?